Efendim hacı insan bir defa gitse de başka gitmese daha iyi olur. İyi ama Allah'tan bu dini getiren sen misin? Hz. Muhammed Mustafa Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Edimul hacca vel umrete. Edimu ne demek? Devam edin demek. Ama hocam para bak fakirliği giderir diyor Peygamber Efendimiz. Hacca ve ömreye devam edin. Devam ederseniz fakirliğiniz de gider. Hoppala diyecek şimdi inanmayan bir insan. Akıl var mantık var diyecek. Çıkacak benim karşıma akıl mantık hokkabazlığı yapacak. Sen onu anlama. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sözü benim başımın tacıdır ben onu bilirim onu dinlerim hacca gittim mi benim param artacak benim fakirliğim geçecek çünkü diyor fakirliği de giderir günahları da siler götürür diyor ama bizimkiler pis araba para mı yedireceksin ya pis Arap temiz Arap senin memleketinde de pislik var onun memleketinde de pislik var yani sen Türkiye'nin her tarafına yolu götürebilmiş misin suyu götürebilmiş misin mesela bizim köyde daha su yok hadi bakalım daha bizim batı Anadolu'da getirememişsin pis araba para mı yedireceksin diyor ama Alplerde Alp kayak yapmak için İsviçre'ye gidiyor